Arkadaşlar selamlar. on dördüncü yedi yüz Discord Orbs görevi geldi. Görevimizin adı ARKHERON. Çok kolay bir şekilde yine yapabilirsiniz ama bu görevin de bir haftası var. Unutmayın. Ayrıca arkadaşlar hemen Discord sunucumun linki açıklama yorum bölümünde bulunuyor biliyorsunuz. Oraya katıldıktan sonra videolar kısmını açın. Burada diğer iki bedava Orbs görevlerimiz var. Bunları da kesinlikle yapmayı unutmayın tarihleri geçmeden. Hatta sanırım şu anki izlediğiniz videodan önceki dört video arkadaşlar hala geçerli tarihleri. O yüzden buradan üç tane yedi yüz Orbs görevi, bir de sarı avatar dekorasyonunu alabilirsiniz. Görevler size görünmüyorsa Görevler Görünmüyor V P N kanalına bir defa bakmanız yeterli. Buradaki video işinize yarayacaktır. Onun dışında da başka bir şey yok. Keşfet görevleri açıyorsunuz arkadaşlar. Zaten önceki videolarda olduğu gibi kod ile yapılmıyor. Direkt video görevini başlat diyorsunuz. Ve iki dakikaya yakın bir süreli video izletiyor bizlere. Sonrasında ödülü al dediğinizde alabiliyorsunuz. Özetle arkadaşlar on bin Orbs'a kadar ulaştık neredeyse. Yakında daha çoğu da gelecek. Toplamda da sanırsam hani on dört tane herkese gelen görev dışında, herkese dediğim yüz kişiden doksan beşine, hani yüz kişiden beş kişiye gelen görevler de var ya, onlarla beraber sanırım yirmi bir yirmi iki bin civarı bir Orbs olmuş totalde şu ana kadar. Bu devam edecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bu tarz videolardan anında haberdar olursunuz. Hoşçakalın. Bay bay.